Starfield oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz yine Neon şehrinde takılıyoruz. Dans ediyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Ve partiye geldim. Bugünkü videonun konusu karakterimizin sağlığı. Oyunda karakterimizin sağlığını etkileyen birçok unsur var. Yani moral de onlardan biriydi. Buraya moral düzeltmeye geldim. Buyur abla, ne diyorsun? Bana mı yürüyorsun, ne diyorsun?
You try Aurora yet?
Allah Allah.
You won't regret it.
Neyse çıkalım ya. Oğlum deve misin? Çekilsene. Allah Allah. Oyunda karakterimizin sağlığını etkileyen birçok unsur var. Az önce duyduğunuz gibi öksürük de bunlardan birisi.
Scram, I'm on duty.
Bunların sebeplerini sırayla anlatayım ben size. Şöyle medikale doğru gidelim. Tamam. Şimdi taba tıklayıp durum dediğimizde yırtık kas var. Bu yüksek bir yerden düştüğünüzde ya bacaklarınızda kırılma oluyor. Bu da işte karakterinizin hızlı koşmasını falan engelliyor bu. Bir de akciğer hasarı var. Bu da işte bazı gezegenlerde zehirli dumanlar var, gazlar var. Onlar size etkili işte, öksürtüyor sürekli. Az önce karakterimizin öksürdüğü gibi sürekli öksürüyor. Hava durumu var. Eğer çok soğuk veya çok sıcak gezegenlere gittiğinizde eğer ki ekipmanınız hava, hava durumuna uygun değilse belli bir süre sonra karakteriniz düşmeye başlıyor. Bu da sağlığınızı etkiliyor. Yani sağlık canını etkiliyor. Bunun dışında radyasyon var. Asit yağmurları var. Bunların hepsi karakterinizin sağlığını olumsuz etkiliyor. Bunları nasıl iyileştirirsiniz? Öncelikle yardım kısmına girdiğinizde bazı şeyler var. Şöyle bulabilirsem hemen göstereyim. Şunun gibi. Penisilin diye mesela vücudu enfeksiyondan temizler, temizlemek için tasarlanmış yüksek yoğunluklu bir antibiyotik rahatsızlık tedavisinde kullanılır. Mesela bunu şurada işaretleri var. Atıyorum kas yırtığı diyor ya, şu işaret burada olursa onu kullanabilirsiniz. Bakalım bende var mı? Aha bu. Direkt kullanalım bunu. Tamam. Yırtık kas iyileştirildi diyor. Bandaj. Kesik veya yaralardan bazen yaralandığınızda şu işaret çıkıyor. Bu da yine sağlığınızı etkiliyor. Bandajı kullanabilirsiniz. Bunları herhangi bir dükkandan satın alabilirsiniz. Bu yardım eşyası satan dükkanlardan hepsinde olmuyor. Atıyorum silahçıda olmuyor mesela. Bir de böyle şehirlerde hastaneleri var. Giriyorsunuz. Doktor Bey neredeymiş? Doktor Bey.
What can Reliant Medical do for you?
Abi yüzüme bak ya.
You aren't looking well at all. Perhaps you'd better sit down. I trust you'll put this to good use.
Buradan biraz bir malzeme kullanabilir miyim deyip buradan satın alabilirsiniz. Tedavi, kesiklere karşı tedavi, kırıklara karşı tedavi. İşte az önceki şu öksürüyordu ya, bunu alabilirim mesela. Enjektör. Bir daha al. Hatta bunları ben alayım hepsini. Çünkü her yerde bulunmuyor. Al abi. Yani her yerde, her yerde dediğim başka gezegenlere göreve gidiyorum. Çoğu yerde olmuyor şehirler, şehirlerin dışında. Ciddi yanık ve donmalarda. Yani güneş yanığı veya donmalarda kullanılıyor. Al abi. beş saniye için yedi, yüzde yedi sağlık saniyesi yeniden yükler. Şurada bir şey daha gördüm. Tamam. Ben çok hoplayıp zıpladığım için tamam ya. Bak. Hepsini de ver. Tamam. Fazla ağırlığımızı yüklemeyelim. Bir bu şekilde oluyor.
Honestly, I'm surprised you're walking around like this.
Burada da mesela birden fazla hastalığınız var. Her şeyi iyileştir dediğinizde hepsini birden iyileştiriyor. Veya yaralarımı iyileştir dediğinizde dört yüz krediyi sadece yaraları iyileştiriyor.
Straightforward zipper job, really. I've seen worse. Not very often, though. Hold on to something. Might be a little scar tissue, but that just adds character.
Tamam.
Try not to get hurt out there.
Sadece öksürük kaldı herhalde. Onu antibiyotikle iyileştiririz. Doktor parayı alın da onu iyileştirmiyor oğlum. Antibiyotik şu. Geçti mi? Yok. Bir tane daha var. O ne abi? Bayağı hastalandırdım ya. Hava durumu uyarısı. Yaklaşan tehlikeli hava durumu, derhal sığınak arayın. He. Abi bu Neon şehrinde yağmur hiç durmuyor zaten. Burada çevreden topladığınız otlarla falan ilaç yapabiliyorsunuz. Mesela antibiyotik yapmak için zar gerekiyormuş. Antimikrobiyal. Sızdırmazlık bir şeysi. Lif. Metabolik ajan zar. Ya bunları topladığınızda şunları elde edebiliyorsunuz. Burada da chest'te yapabiliyorsunuz. Mesela AIDS de bulaşabiliyor buralardan. <laughs> Bazı şeyler yaptığınızda.
My sister was able to snag a job at Ryujin Tower. She says she can put in a good word for me.
Ya bu şehre girdiğinizde çıkamıyorsunuz. Yüzlerce yan görev var. Onun oyunun ana görevini saymıyorum bile. Burada şehir hakkında bilgi alabilirsiniz. İştiraklerimiz hakkımızda zart zurt.
When's the report due anyway?
E, bugünkü videoda karakter sağlığı ile ilgili elinden geldiğince bilgi vermeye çalıştım. Bu ve bu tarz videoları izlemek veya bilgi edinmek istiyorsanız oyunun hakkında kanalımızı ziyaret edebilir, abone olabilir, videoları beğenip altına yorum yazabilirsiniz. Bildirim çanını açmayı da unutmayın tabii ki. Bir sonraki Starfield oyunumuzda görüşmek üzere. Rehber demeyeceğim. O kadar bilgim yok. Elinden geldiğince oyunu bayağı yirmi saatten fazladır oynuyorum. Yeni başlayanlar için de bilgi amaçlı olsun diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.